Ve tabii ki dedektiflikle alakalı ilginç konuları da sizinle paylaşacağım.
Sen de yap.
YouTube yolculuğumuzun birinci ayını doldurduk arkadaşlar. Ve ben hala selamlama konuşmasını yaklaşık 17 kez çekiyorum. İlk videomu çektiğimde 12 abonem vardı. Biri de Rusya'dan bir abone, bir turist. Yanlışlıkla abone oldu herhalde. Bir tane videom var, arkada sadece tren sesi var. Konuşmayı unutmuşum. Bir video çekerim patlar gider. Neyine patlıyorsun? Ancak patlayan hayalleri ettim. 7 kere izlenince meğer bunların 5'i benmişim. Benim izlediklerimi de sayıyormuş. Aslında burası bir iş yeri gibi. Sen iş yerinde bir grup tanıyor musun böyle seni kapının önünde bekleyen, yapamayacaksın ulan, başaramayacaksın. İşte burada var. Burada mısın? Bak, hayatta iki tip insan var. Yüzden yürüyen, yürümeyi bırakma. Bundan sonra neler mi olacak? YouTube yolculuğumuzun birinci ayını doldurduk arkadaşlar. Ve ben hala selamlama konuşmasını yaklaşık 17 kez çekiyorum. Bu video sıfırdan 27'ye ulaşmamızın serüven videosu. Şimdi diyeceksin ki 27 ne kardeşim, sen ne anlatıyorsun? Dur gitme. Bu benim için bir başarı hikayesi. Kimi için küçük bir rakam olabilir. Ama benim için her abone ayrı bir kitap sayfası gibi. Burası kitabın giriş sayfaları. İlk videomu çektiğimde 12 abonem vardı. Ailem, eşim, ben, çocuklar. Biri de Rusya'dan bir abone. Bir turist. Yanlışlıkla abone oldu herhalde. İlk başta öğrendiğim kendini izletmeyi öğrenmek. Kamera seni test ediyor. Mikrofon seni test ediyor. Öyle kameranın karşısında konuşmak zannedildiği kadar kolay değil. Sanki her konuşmada bir mülakat sınavına çıkıyorsun. Sınav hala bitmedi, bitti değil. Ama galiba komutanla biraz aramızı samimi yaptık. İlk videolarım tam bir komediydi. Kimini paylaşmadım. Kamerayı açıyorsun, ne çıkarsa bahtına. Bir tane videom var, arkada sadece tren sesi var. Konuşmayı unutmuşum. Ama iyi tarafından bakarsan kameranın karşısında konuşmanın zor olması rekabeti de azaltıyor. Yani burayı başardın mı iş bitti. Kanalı ilk açtığımda zannettim ki her şeyi biliyorum ya, bu da bir şey mi? Bir video çekerim patlar gider. Neyine patlıyorsun? Ancak patlayan hayallerin. Meğer burası öyle bir yer değilmiş arkadaşlar. Ya aynı üniversite gibi sınavı var, notu yok. Ödevi var, mezuniyeti yok. İlk videoyu attım, 7 kere izlenmiş. Böyle baktım bayram ettim 7 kere izlenince. Meğer bunların 5'i benmişim. Benim izlediklerimi de sayıyormuş.
Sonra anladım ki aslında burası bir iş yeri gibi. Ama biraz farklılıklar var. Yani sen iş yerinde bir grup tanıyor musun böyle seni kapının önünde bekleyen, yapamayacaksın ulan, başaramayacaksın diyen bir grup var mı? Yok. İşte burada var. Ama en yakınlarından başlıyor bu. Yapamayacaksın, sen ne anlarsın? Oğlum senin başka işin gücün yok mu? Ya bu iş değil mi? Demek ki bunu iş olarak görmüyorlar. YouTube dendiğinde kanepenin önünde oturup ayaklarını uzatıp kaydırmaktan başka akıllarına bir şey gelmiyor demek ki. Birazcık da sana yakıştıramıyor olabilirler. Ama verdikleri tepki garip. Lan parayı bulacaksın, bizi unutacaksın değil mi? Şerefsiz. Ne alakası var? Seni niye unutayım? Birazcık da kıskançlık hissediyorum. Ben yapamadım, sen de yapamazsın olayı. Sen de yap. Ama en acı olanı en yakınlarından yediğin darbe. Ya Tuna YouTube mu kaldı? YouTube mu kaldı? Ya sen günde 5 saat neye bakıyorsun? Ya sen kimsin ki Tuna, işine gücüne baksana. Ya bir de bizde değişik bir şey var böyle. İşine gücüne bakan insana işine gücüne bak demek. Çalışan insana çalışmayı tavsiye etmek. Yani araba çalışırken yürüme halindeyken anahtarı çevirip çalıştırmaya çalışmak gibi bir şey herhalde. İnsanların hayal kurma kasları zayıflamış. Bunun senden hiçbir alakası yok. İnsanlar kendi güvensizliklerini sana mal etmeye çalışıyorlar. Aslında onlar kendilerine güvenmiyor. Senin bir şey başarabilme olasılığın var ya, onların keşkelerini dürtüyor. Bak gitmediysen, buradaysan dinle. Burada mısın? Bak, hayatta iki tip insan vardır. Yürüyenler, bir de izleyenler. Yürüyenler düşer, kalkar, engebeleri aşar, bazı şeylerle mücadele eder. Ama izleyenler için hayat kolaydır. İzlerler, gülerler, geçerler, küçümserler, yorum yaparlar, eleştirirler. Sen yürüyenlerin içindesin. O yüzden bunlara alışkın olacaksın. Bu yüzden sakın yürümeyi bırakma. Ama bak, mükemmelliyetçilik var ya, bu şeytandan da uzaktır bak. Korkudan altına bir adım da ileri yürüyemezsin. Kimse burada mükemmel başladığı için büyümedi. Sürekli devam ettiği için büyüdü. Kimseyi ikna etmeye çalışma. Kendini anlatmaya da çalışma. Sen videonu çek, videonu yükle. Onlar zaten gereken cevabı senin yüklediğin videolardan alacaklardır. Başarının ölçüsü kendinsin, unutma. Kimi bir ayda 1000 abone yapar. Ben 27 abone yapmışım ve bundan çok mutluyum. Bundan sonra neler mi olacak? İlk hedefim 50 abone arkadaşlar. Tabii ki günlük vloglar yapmaya devam edeceğim. Kısa film fragmanları hazırlıyorum. Avusturya'da yaşamla alakalı videolar ve içerikler hazırlıyorum. Motivasyon konuşmaları hazırlıyorum. Ve tabii ki dedektiflikle alakalı ilginç konuları da sizinle paylaşacağım. Çünkü orada başımıza gelmeyen kalmıyor. Bu benim günlüğüm arkadaşlar.
Ve bu günlükte herkese yetecek kadar sayfa var. Siz de bu sayfaların içinde yer almak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle kanalıma destek verebilirsiniz. Beni sonuna kadar izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.